Κομμάτι θα μοιραστεί και τα απαλωτριωθεί.
Yusuf'u vatandaşlıktan çıkarmışlar.
Eşi burada, çoluğu çocuğu burada, ne olacak?
Toprağımızı alıyorlar, toprağımızı!
Kim gider, kim kalır belli olmaz.
Bir imza kampanyası başladı.
Ya devlete baş kaldırdığımızı iddia ederlerse? Oğlum!
Sos.
Lozan'la elde ettiğimiz haklar görmezden geliniyor.
It is unacceptable.
Yunan makamlarını boş ver. Daha büyüklerine git.
Herkes sana yapılan haksızlığı konuşuyor.
Bizim ırkımızı inkar edebilecek adam yok.
Είσαι Τούρκος ή Έλληνας?
Ben Türk'üm, Türk.
Sıkmayın canınızı Behzat Bey, hallederiz. İşte bu kadar.
Harikasın ustam. Nedir borcumuz?
Rica ederim Behzat Bey, böyle ufak bir işlemden masraf mı alacağız?
Görüyorsun değil mi? Kalmadı böyle kral hareketler.
Sen Türkiye Finans'ın mobilden 7/24 fast, EFT, havale masrafı almadığını duysan oturup kalacaksın herhalde.
Gerçekten.
Hemen şimdi mobilden Türkiye Finanslı olun, temel bireysel bankacılık işlemleriniz masrafsız olsun.
Hayat Mobil, Banka Mobil, Türkiye Finans.
Çok teşekkürler. Ay çok acıktım ya. Şefim bugün neler var?
Detoks salatamız var.
Ben bir patates kızartması alayım. Ama bununla.
Çünkü Korkmaz Air Fryer'ın 7,5 litrelik aile boyu geniş haznesi, içini gösteren cam kapağı ve sağlıklı pişirme özelliği var. Her işin bir Korkmaz'ı var.
Takımının taraftar menüsünü söyle, takımına destek ol. 2 adet Whopper menü kişi başı 140 TL'den başlayan fiyatlarla.
Derdi lastik olana, derman Lastik Park'ta. Lastik Park, Lastik Park.
81 ilde 500 nokta.
Bir fincan Nescafe Gold, yumuşak içimi, zengin aroması ve benzersiz lezzetiyle her dili konuşabilir ve tüm sessizlikleri doldurabilir. Bu fincan, bir fincan kahveden çok daha fazlası. Bu fincan dünyanı değiştirebilir.
Fırsat için Beko'ya, fırsatlar Beko'da.
Çeşit çeşit karne hediyeleri Beko mağazaları ve Beko.com.tr'de.
Beko'yla.
Trendyol Go uygulamasını indirenler kazandıkça kazanıyor. Sen de indir, yedikçe indirimle belirli restoranlardan vereceğin 4. siparişinde 45 TL, 5. siparişinde ise 50 TL kazan. Sevdiğin lezzetlerin tadını indirimlerle çıkar.
Ne yapıyorsan hemen bırak. Have a break, have a KitKat. Kendini yumuşacık sütlü çikolatanın akışına, çıtır çıtır gofretin lezzetine bırak. KitKat Chunky. Have a break, have a KitKat.
18-21 Ocak arasında BİM'de portakalın kilosu 19 lira 75 kuruş yerine 11 lira 95 kuruş. Mandalina'nın kilosu 19 lira 75 kuruş yerine 14 lira 75 kuruş.
Erikli'nin lezzeti Uludağ'ın zirvesinden gelir.
Başımda saçlarım kardır, deli rüzgarlarım vardır. Ovalar bana çok dardır, benim meskenim dağlardır dağlar, dağlardır dağlar, dağlardır dağlar.
Uludağ'dır Erikli'nin meskeni. Erikli yarım asırdır Türkiye'nin lezzeti.
Erikli.
Hemen ama hemen Domino's app'i indir. İlk 3 siparişinde geçerli toplam 120 lira indirim fırsatını kaçırma.
Kışın en zorlu koşullarda Aygaz 100 Oktan. Kış şartlarına özel Aygaz 100 Oktan sayesinde aracınız soğuk havalarda otogaza daha kolay geçiş yapar. Zorlu kış koşullarında aracınızdan yüksek performans almanıza yardımcı olur. Kışa özel Aygaz 100 Oktan zorlu kış şartlarında yüksek performans sunar. Aygaz 100 Oktan'la kış soğuklarında da %100 performans.
Köpeğimin gücü ve dayanıklılığı bir bakışta anlaşılıyor. Hep güçlü ve sağlıklı kalması için onu her gün Proplan'ın yüksek kaliteli mamasıyla besliyorum.
Proplan, eşsiz dostlarına benzersiz bir beslenme sunanların seçimi.
Trendyol Yemek'le Köfteci Yusuf'tan tam porsiyon hoş geldin menüsü 154 TL yerine 125 TL. Bir tam porsiyon köfte ekmek, bir patates kızartması, 3 adet soğan halkası, bir kola veya ayranla bu nefis menüyü hemen sipariş ver.
Çarpışan arabada ne işin var Selim ya? Benim gelin arabasında olmam lazım yavrum, benim gelin ya. Aç bir falım rahatla. Aç bir falım rahatla. Çarpışan araba gider mi aşka? Hazırlan, düğün var yakında.
Gelin yok mu?
Kısmet.
Selim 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 Selim.
Evet mi kızım?
Cüce. Aç bir falım rahatla.
Şimdi Türkiye'nin bir numaralı tercihi Dardanel ton alan herkese bir kutuda Dardanel'den hediye.
Canın bir tatil isterse fırsat fırsat üstüne. Güzel sesle tur, güven sesle tur, tatil sesle tur. Aradığın tatilse tur.
Şimdi Türkiye'nin bir numaralı tercihi Dardanel ton alan herkese bir kutuda Dardanel'den hediye.
Migros'tan ucuzunu bul, bul, bulabilirsen.
19-20 Ocak tarihlerinde Irmak Toz Şeker 126 lira 90 kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında. Üstelik aynı ürünün daha ucuzunu bulursan aradaki farkın iki katı money iadesi Migros'tan.
Migros'tan ucuzunu bul, bul, bulabilirsen.
Aslında iPad olsa şimdi çok daha iyi çizerdim.
Nescafe Üçü bir arada paketlerinden çıkan kodları NEP'e gir. Ocak ayına özel 25 iPad'den birini kazanma şansı yakala.
Çizgimiz belli. Kredi tekliflerinde hep daha iyisi. Egea modelleri Ocak ayına özel 200 bin liraya 12 ay %0 faiz fırsatıyla Fiat showroomlarında sizi bekliyor.
Of çayın işte bu keyif veren lezzeti için taze çay yapraklarımızı Karadeniz'in yüksek dağlarından topladık. Fabrikaya geldikten sonra 24 saat içinde işledik. Çayı en lezzetli haliyle paketledik.
Tazeleyelim mi? Of çay.
500 bin için soruyorum.
Heyecanımı yatıştırayım önce izninizle.
Allah utandırmasın, o kıvamdayım şu an.
Alışveriş yapıyoruz. 70 liralık indirim çekini sayıyor muyuz, saymıyor muyuz?
Mantıken sayar mıyız, saymaz mıyız?
Sayacağımızı mı düşünmeliyiz?
Ahmetciğim sen bu alışveriş işine hiçbir zaman tek başına çıkma.
<laughs> 150 bin lira dakikalar içinde sizin olabilir.
Bu aşamada çekinmek de istemiyorum.
Ben burada cevap vereceğim.
Şimdi ben diyorum ki daha yüksek bir rakam var. 500 bin.
Bu fırsatı her zaman bulamayacağımı düşündüğüm için soruyu görmek istiyorum.
Üçlemede ilk sorunuzu okuyorum. Gelsin 500 bin liralık soru.
3'te 3, Pazar günü TRT 1'de.
Arçelik'le yeni yılda dev fırsatlar devam ediyor. Şimdi Arçelik'ten buzdolabı ya da çamaşır makinesi alana bulaşık makinelerinde %50'ye varan indirim fırsatı. Detaylar arçelik.com.tr ve Arçelik mağazalarında.
Kasko yaptırmadığımda ben. Kasko yaptırdığımda ben. Neova'ya kasko yaptırdığımda ben.
Siz hangisi olmak istersiniz? Yarın ne olacağını bilemeyiz. En iyisi Neova'ya kasko yaptırın, yüzünüz hep gülsün. Neova, sigorta. Aman ihmal etmeyin.
Ay tutmayın beni. Günaydın.
Herkes İDAŞ'la güzel uyansın diye Mira Coil yay teknolojili yatakları geliştirdik.
İyi uyanmak isteyenler. Hadi İDAŞ'a.
Arkadaşlar, çikolata.
Olur vallahi.
Ya.
Süper olur.
O zaman tatlı içelim, tatlı konuşalım. İçelim mi dedi o? Nestle yapar ve içilmez mi?
Çikolatanın uzmanından sıcak çikolata lezzeti. Nestle, lezzeti adında.
Çok beğendim hepsini. Sipariş verdin değil mi? Hızlıca gelir mi ki?
Madame Coco. Oh, Madame Coco. Oh, Madame Coco.
Takımının taraftar menüsünü söyle, takımına destek ol. 2 adet Whopper menü kişi başı 140 TL'den başlayan fiyatlarla.
Haydi gol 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 Burger King.
Derdi lastik olana, derman Lastik Park'ta. Lastik Park, Lastik Park.
81 ilde 500 nokta.
Uludağ'ın zirvesinden gelen erikli lezzeti tanışma kampanyasıyla kapınıza geliyor. İlk 10 damacana suyunuzun her biri 50'şer TL. Hemen abone olun. 444 0 222.
Mobilyan kilim benim, bir kilim yeter sevgilim. Biz burada size gözümüz gibi bakarız. Mesela Mehmet Bey ve eşi Belgin Hanım. Ne deneseler yakışır. Denedikçe de akılları karışır. Ama içleri hep rahattır. Çünkü burada 7 günde iade, 30 günde değişim imkanı olduğunu bilirler. Size özel hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız. Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Buraya nereden geldi bu kilim?
Mardin'den. Trendyol'da bu işler bu kadar kolay. Oo, Bakü'deki kalabalığa bak.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Bu duygu da Made in Türkiye.
Esnaf ve KOBİ'lerimizin Made in Türkiye ürünleri Bursa'ya gider gibi Berlin'e, Bartın'a gider gibi Bakü'ye ve 100'den fazla ülkeye ulaşıyor. Trendyol'un desteğiyle e-ticaret e-ihracata dönüşüyor.
Baksanıza bize her yer Türkiye.
Çılgın sayısal lotoda Milyonerler Festivali devam ediyor. Her çekilişte garanti ekstra 5 milyon lira seni bekliyor. Üstelik milyoner olma fırsatı için Milli Piyango online uygulamasından oynayanlara 50 lira bonus hediye.
Masraflar arttı.
Bu ay çok sıkıştık. Nasıl olacak böyle?
Siz zaten sıkışmışsınız, bir de ben sıkıştırmayayım. Hatta yüzünüzü iş ceple güldüreyim. Girin iş cebe. Anında krediye başvurun. Bakayım. Evet. Onaylandığında krediniz anında hesabınıza geçsin. Güzel. Bakayım.
Geleceğin teknolojileriyle yüzünüz gülecek iş cepte, iş cep her cepte.
1'de.